Almanya'da Giessen Üniversitesi'nin kalp nakli yapmayı reddettiği Muhammet Eren için binlerce kişi sosyal medyada örgütlendi. Kampanyaya katılanlar "Muhammet Eren için elimi uzattım, sen de katıl" yazarak paylaşmaya başladı. Doğan Haber Ajansı muhabiri Mesut Zeyrek, Muhammed'in anne ve babasıyla görüştü.
Gülen bir çocuğun ölümünü bekliyoruz ya Avrupa'da yani. Hani medeniyetin beşiği diyorlar ya.
Benim oğlum bütün çocuklar nasıl yaşıyorsa, nasıl bunu hak ediyorsa öbür çocuklar, benim oğlum da yaşama hakkı var.
Ah kuşum benim. Ben geldim bebeğim.
Eren Muhammet Bebek henüz 23 aylık ama o bu kısacık yaşamında 7 kez ameliyat geçirdi, damarına binlerce kez iğne batırıldı. Eren Muhammet Bebek doğuştan kalp hastası ama arkamızda gördüğünüz bu hastanenin doktorları Eren Bebek'e kalp nakli yapmayı reddediyorlar.
Hal böyle olunca sosyal medyada örgütlenen binlerce kişi avuçlarına "Muhammet Eren için elimi uzattım, sen de katıl" yazarak paylaşmaya başladı. İddiaya göre Muhammed geçirdiği ameliyatlar nedeniyle %20 özürlü hale gelmiş. Yapay kalp desteğiyle yaşıyor. Doktorlar bu nedenle bulunabilecek bir kalbin sağlıklı bir çocuğa takılması görüşünde. Şimdi bu görüş etik mi değil mi tartışması gündeme geldi.
Sebep federal yasalar arkalarındaymış. Etik olarak iki tane çocuk var. Bir tanesi engelli olacak, bir tanesi normal olacak. Biz hakkımızı normalden yana kullanıyoruz diyor hastane. Yani nasıl bir etik anlayışı ben burasını bir defa algılayabilmiş değilim. Ya ben şunu söylüyorum arkadaşım. Bu karşımdaki insanın yani hani kalp nakli bekleyen diğer çocuğun acıları da acı. Benim çocuğumun acısı da acı yani. Anne baba olarak bizim acılarımız da aynı, onların da acıları aynı. Yani bu bir defa buradaki etiklik kavramını müthiş derecede incelemek gerekiyor. Bana göre etik bir karar değil bu.
Baba Yavuz Dönmez'in görüşü bu yönde. Anne Şennur Dönmez'e de mikrofon uzattık.
Bir anneyim ben ya, sen bunu bana söylüyorsun. Beni diyor ki, ya bu şekilde bana geliyor, diyor ki yan tarafta sağlıklı bir çocuk var ve senin çocuğun %20 engelli. O kadar çok engelli anneler geldi ki kaç gündür yanıma destek için. Hani bu çok yani mantığa sığmaz bir şey ya. %20 engel ne demektir? Aşılmayacak diye bir şey değil bu. Ben inanıyorum benim oğlum o şansı verseler benim oğlum toparlayacak kendini. Ama o şansa bile layık görmüyorlar evladımı.
Anne Şennur Dönmez oğluna bir şans verilmesini istiyor.
Benim oğlum bütün çocuklar nasıl yaşıyorsa, nasıl bunu hak ediyorsa öbür çocuklar, benim oğlum da yaşama hakkı var. Böyle ölüme bırakılmamalı. Tüm annelere sesleniyorum. Bir anne için çok acı. Şu anda elime tutuyor, yüzüme bakıyor, gözlerime bakıyor. Hani onu böyle çaresizce bırakmak benim için çok acı. Gerçekten çok acı.
Muhammet Eren'in sosyal medyada 100.000 destekçisi var. Onlar da Muhammed'in sağlığına kavuşmasını istiyor.